Ligin on sekizinci haftasında sahasında Beşiktaş'ı konuk edecek olan Atakaş Hatayspor'da teknik direktör Ömer Erdoğan, Gençler Birliği maçında rakibe yaptığı hareket sonrasında kırmızı kart gören kaleci Münir ile ilgili olarak şanssız bir pozisyon yaşadığını söyledi. Ligin on sekizinci haftasında Beşiktaş'ı konuk edecek Hatayspor, Antakya Atatürk Stadı'nda çalışmalarını sürdürdü. İdmanda beşe iki top kapma ve kore çalışması yapılırken kaleciler ayrı çalıştı. Hatayspor Teknik Direktörü Ömer Erdoğan şöyle konuştu.
Maalesef bir talihsiz bir maç yaşadık. Maç istediğimiz gibi giderken e, rakibin bize karşı kapanıp kontrataklarla hücum edeceğini bildiğimiz için bizim ilk gol atmamız çok önemliydi. Çünkü gol attıktan sonra rakibin de daha çok risk alıp e, oyun bizim şeklimize döneceğini beklerken maalesef talihsiz bir pozisyonla karşılaştık. Tabii e, sıcak sıcağına açıkçası e, çok pozisyonunu değerlendiremedik, çok detaylı izleyemedik. İlk başta sanki e, bilerek yapılıyormuş gibiydi ama sonra detaylı incelediğimizde kesinlikle e, kont şanssız bir pozisyon yaşamış. E, refleks de demeyeceğim çünkü kale arkasından çekilen kamerada çok detaylı bir şekilde ekibimizle incelediğimizde Münir kesinlikle rakibi görmüyor ve doğal olarak kalkarken destek ayağı olarak kullanacağı ayağı normal daha önceki o tür pozisyonlarda da izlediğimizde rakip olmadığı pozisyonda o ayağını bir şekilde uzatıp kalkan bir e, kalkış şekli var. Onu yapmaya çalışırken o ara zaten yerde yatan Gençler Birliği futbolcusu Arda'nın da normalde yüzü kaleye dönükken Münir'e doğru tam dönmesiyle birlikte çok şanssız bir pozisyon yaşamışız. Tabii bu e, Münir'i kaybetmekle birlikte e, devamında penaltı, on kişi kalmamız bizi tabii ki sıkıntıya soktu. E, dediğim gibi e, yaşandı, bitti, üzüldük. Şimdi konsantrasyonumuzu Beşiktaş maçına çevirdik. Kendi sahamızda oynayacağız. Rakibin e, özellikle beş haftadır e, gol yemeyen, on altı gol atan ve hücum, e, hücumsal anlamda da e, etkili oyuncularının olduğunu biliyoruz. Analizlerimizi yaptık. E, biz de iyi durumdayız. Özellikle e, son haftalardaki çıkışımızı devam ettirmek istiyoruz. İnşallah güzel bir futbolla burada kendi sahamızda güzel bir e, sonuç alırız.
Gençler Birliği maçında kırmızı kart gören kaleci Münir ise yaşanan talihsiz olaydan dolayı üzgün olduğunu belirterek şöyle konuştu.
Yeah, uh, also unfortunately action because uh, I never take red card. It's my first time I, I take red card, so it was so stranger because I know who watching the in the action, no, in the game. Yeah, can can to think I, I want to to kick uh, the player, but but uh, the the really is, is so different. My trust is so different. I I never in my life, uh, in my career, I never want to to kick another player. So in this occasion, it's not different. It's, uh, I want to stand up. He was there on the ground, and uh, with very bad lucky, I touch him, and uh, the referees, they, they think I want to kick him. It's normal because in the video, who see the video of normal, they, they can to think this, but uh, I think uh, we take uh, very, very big uh, punishment for, for me, for the team, because we stay with ten players and we lose the game. So I think it's, it's a lot of punishment for, for us. So uh, I hope uh, the people believe me and the, the league uh, believe me for to don't take a, a lot punishment, because I think it's uh, now, until now, it's too much for, for me.
Altıya ayarladık biz. O beş kırk beşini doldurdu. Yani altıda kalk getirin dedik. Ben de erken benim diyor kalkma stilim yok. Çünkü yeni bakan yani on sekize gelene kadar biz kalkma.